Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün oynayacağız.
Bugün sizlerle beraber Plague Inc. oynayacağız. Çok sevmişsiniz.
Evet, ilk Ömer oynayacak.
Hadi bakalım. Özelden mi oynasak yoksa bakteri falan mı yapsak ya?
Virüs olsun.
Virüs yapalım normal.
Ömer.
Ömer. Bak bu değişik.
Geçelim. Geçelim.
Dur lan dur. Bunlar gerekli.
Evet. Ama ana başla.
Tamam. Biraz kaslı. Plague Inc'e hoş geldiniz.
Geçelim burayı.
Ülke
Ülkeye dokunan asa. Türkiye'den başlatalım.
Oğlum Türkiye neden yok ediyorsun?
Tamam, o zaman Türkiye'den başlatmayalım.
Gel.
ABD'den başlatma. ABD'de işlemez, küçük bir ülke. Madagaskar'dan başlat.
Başlattım.
Başlattım.
Ömer Madagaskar ülkesinde başlıyor.
Ömer, ben okuyayım. Ömer Madagaskar ülkesinde başlıyor. Ömer iki insanı hasta etti.
Geçtim <laughs> yanlışlıkla.
İpucu: virüs hastalığıdır. Ömer bir virüstür. Bu demek oluyor ki hızlı bir şekilde rastgele mutasyona uğruyor ve zor kontrol edilebilir. Mutasyonu kaldırmak için DNA puanı gerekiyor.
Şimdi biraz bekliyoruz. Zaman hızlı mı? Evet. Mesela park cezası. Normal. Heh. Bunlar şey. Bizimle ilgili değil. Ömer yayılmaya başlıyor. Bir şeyler arttılar mı?
Ama ondan sonra bir DLC çekelim.
DNA puanlarını kullanarak evrimleştir.
Tamam. Hı. Şu anda bence artık biraz şey yapalım.
Hastalığı yayılma.
Salgın. Dur ben yapayım bir tane. Bir tane sen yap, bir tane ben. Dur belirtileri yapalım. Dur önce yayılmaları fırlat.
İlk önce yayılır merkezi, sonra belirtelim, öldürelim herkesi.
Bir tane, bir tane bu, bir tane bu, bir tane de bu.
Tamam, bunlar şu an yeter.
Baksana ne kadar duruyor. 52 patlat.
Adı kemirgen bir yayılma mutasyonu.
Nasıl mutasyona uğradı? Ömer mutasyona uğradı.
Neydi mutasyona uğradı? Bakalım. Anlayamadım, neyse. Kemirgen diyor. Heh, bundan mutasyona uğramışsınız.
O bu mutasyona uğradı.
Konuşamadım. Ömer yüzlerce kişiyi bulaştırdı.
Ki bulaştı. Tamam, okumaya gerek yok. Çok uzun sürer.
Aynen. Ay.
İpucu ülke. Bence yayılmaları arttıralım.
Yayılmaları hop.
Bir tane bu. Bir de bu ne? Dur. İlaç direnci basalım az biraz.
Ben basıyorum.
Şöyle.
Allah.
Dur. Şöyle ilaçlara biraz direnç basalım ki ilaç üretemesinler.
Tamam, yeterli. Bugün Madagaskar öldü herhalde. <laughs> Oo,
O Kırmızılaşmadı ama daha.
Madagaskar gidiyor. Kırmızılaşmaya başladı.
Oy.
Yayılıyor.
O Arabistan'a gitti.
Madagaskar öldü. Belirtilere gelin, buraları yükselttik artık.
Belirtilere gülen öksürük, terleme,
Tamam. Ölümcülük bayağı arttı. Yayılıyoruz hızlı hızlı.
böcek bir yayılması mutasyona uğradı.
Bir şeyler mutasyona uğruyor ama. Aslında yer Madagaskar.
Madagaskar. Madagaskar zaten bakalım. Zaten hepsi Madagaskar'dan ki.
Yok, hepsi değil.
Arabistan'da da var. Arabistan nerede?
Oy. Burada da var. Suudi Arabistan.
Arabistan'da da var.
Türkiye hala rahatta arkadaşlar.
Bakalım. Aha, Türkiye'de yok.
Şu ağzıma. Türkiye gelmedi.
Bekle. Yayılma.
Oğlum yayılmaları zaten bayağı yap.
Sal bir yayılma yapalım. Bas. Bas. Belirti.
Tam belirtilere yapmak çok.
Bas.
Bütün ülkeye yayılsın, sonra belirtileri öldürelim.
Bas. Tamam.
Bak mesela buna basalım.
Buna da bas. Bir de buna. Tamam.
Devam ediyoruz.
Devam. 100.
Oy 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 oy.
O kendinden patlatıyor.
Kendisi patlıyor zaten de neyse ki.
Yoksa çok zor. Biz bu kadar şey patlatamayız.
Evet.
Bu hiç uğraşma, kendisi patladı zaten.
Ömer çok hızlı yayılıyor.
Aha, Türkiye'ye geçtik.
Bayağı geçti Türkiye'ye.
Bakalım bir Türkiye'ye bakalım. Bir dakika, Türkiye nerede?
Türkiye öldü öldü.
Bekle, burada Türkiye. Hani Türkiye?
Bekle. Ulan Türkiye'ye basamıyoruz. Ha.
30 69 milyon. Ay pardon, 51 düşüyor.
Arkadaşlar.
Düşüyor. Türkiye düşüyor Ömer. Düşüyor. Bak düşüyor bak.
Ölüyorlar çünkü oğlum. Ölünce gidiyorlar yani.
Ama biraz arttırak bence.
Hı, bunlar zaten full.
Yayın. Belirtileri de fulle. Tamam, yeter yeter. Sonra sona doğru fulleriz.
Yetenekleri de sadece bunu fullüyorum. Tamam.
İlaç direnci falan yapalım.
Hindistan yok olmaya başlıyor. Tek bu sağlam biraz.
Kim o? Gör lan.
İzlanda.
Her yer gitti şu anda.
Evet.
Kazanacağız bu arada. Hızlı süre artar.
10 tedavi yapmışlardı.
%10 tedavi daha.
<clears throat>
Oho, biz zaten dünyaya yaydık. %10 tedaviyle nasıl?
Kışlar araştırma tedavi üzerine odaklandı.
Yapsalar ne olacak ki? Zaten bunu tedavi bulmaları için bizim hiçbir şey yapmamamız lazım.
Artık arkadaşlar bunda.
Bas bas bas, komple bas.
Aynen. Onu basalım.
Onda bas. Bas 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 bas. Bu kadar.
Ve
Her şey full arkadaşlar artık.
dünya ölecek ölecek kusma.
Kusmuk artma belirtisi konlos, kusmuk ve öksürmek hastalığı yaymada etkilidir.
<laughs> Gene geçti.
Bekle. Bilmiyorum. Tedavi.
Bir.
Arkadaşlar.
Bakalım başlangıç tarihi 11 Temmuz. Günlük ölüm 215.
Ölümcülük biraz azmış ha.
Evet, ölümcülük biraz az.
Hepsini basmadık mı lan biz?
Bastık oğlum. Bekle bakalım, bir daha bakalım.
Veri.
Ha, tedavi grafiğine bakalım.
Nasıl olmuş? Tedavi dur lan yanlış.
Ha, oğlum.
Hastalık grafiği. Bulaşma bayağı önce olmuş. Şiddetlik hiç olmazken hop ölümcülük 5 olmuş.
Ben de devam. Evet.
Sonra da oyun.
Dur bakalım. Yayınlama
Dünyada hiç kimse kalmadı ve zafer.
Hastalık grafiği. Bir kere de ben oynayayım. Dünya grafiği. Tamam, sonraki. Bilim virüsü bile Ömer hastalığım sadece 218 kişinin dünyayı sildi.
Bunları boş ver.
Devam ediyoruz.
O kadarına bakmamıza gerek yok.
Çıkış, oyna. Ana oyun. Virüs olsun.
Sen de mi virüs yapacaksın?
Nanovirüs.
<laughs>
Zor. Burada bir şey yapmamıza gerek var mı? Yok.
Her şey ayarlı.
Ayarlı yapayım mı?
Ya.
Hı, mesela. Geç şimdi. Rastgele bir şey yap. Ülke doku. Salgını Orta Avrupa değil lan.
Türk başlat ya.
Bekle bekle, Türkiye'de başlatmayacağım. Avustralya. Nerede lan o? Madagaskar. Madagaskar'ın bizden çekeceği var. Ömer Madagaskar'ın çekeceği.
Ömer. <clears throat> Sesim gitti arkadaşlar.
Biraz yaymayı arttıralım. Şöyle. Biraz hızlı bitsin. Çünkü video bitecek birazdan. O yüzden biraz hızlı bitsin. 102 tedavi başlattılar. Bu ne oğlum da? Full yapalım şunu biraz. Devam ediyoruz şimdi.
Arkadaşlar son iki videomuzda FIFA.
TVS, FVLS.
Aynen.
İpucu tedaviyle mücadele, tedavi geçme tamam. Biraz da böyle yetenekleri ilaç direnci yapalım. Şöyle. İlacı komple direnç yapıyorum. Yoksa bunlar bizi yok edecekler. Hepsini fullledim yeteneklerin. Ömer yaymaya başlıyor. Ha, tedavi düştü. Tedavi olmuyor ki.
%2'de kaldı şu an.
Belirtileri de yükseltelim biraz.
Abi bismillah lan.
Belirtileri yükseltmediğimiz için şey olmuyor, yayılmıyor.
Oğlum belirtileri yükselttiğimizde ölüyorlar adamlar.
Ama bekle şimdi. Hiç kimse ölmüyor ki şu anda.
Bak Madagaskar'a.
Onlar yüzlerce ya. 5000 kişi olmuş. Oha 19.000 kişi oldu.
Hastalık hastalık.
Oha 82.000. Ha tamam.
O hastalık.
Burada 316.000.
Şu an bayağı 1 milyon kişi hastalandı.
Hastalık mı?
5 milyon.
Dünyaya bakalım. Dünyada sadece Madagaskar.
Madagaskar kıpkırmızı.
Ama ne kadar insan ölümüne sebep olursa insanlar tedavi bulmak için daha çok çaba hastalığı geçken bunu unutma. Kusma belirtisi mutasyona uğradı. Patla.
Patlat patlat.
Kendisi patlamıyor mu?
Vallahi bilmiyorum ki arada kendisi patlıyor, arada patlamıyor.
Patlamıyor, patlamıyor. Ülke bilgileri.
Dur la, zaman yavaş mı?
Evet.
Evet. Baksana ne hızlandı şimdi.
Bu ne oğlum, ben bunların hepsini nasıl patlatacağım? Oha.
<laughs>
Ömer ne yaptın lan? <laughs> Ömer. Ömer.
Şunları kapat.
Ömer. Yardım et lan. Lan. Lan.
Kanka.
Lan lan.
Kanka. Bütün dünyaya yayılmış olabilir.
Oh. Hocam bak yeter ha.
Oha, Rusya öldü.
Artık belirtileri fullüyoruz.
Rusya. Rusya.
Gençler belirtileri fullüyoruz şimdi. Bu arada devam ediyoruz. Şimdi İspanyol gribinden daha fazla kişi öldü, evet. Şunları patlatmak çok zor. Kendi patlasın. Soluk algından daha da bulaşıcı zaten. Dünyaya bakalım. Oha, dünyada 5 milyar kişi düşüyor.
Ömer çok hızlı.
Ölüler artıyor. Herkes ölüyor.
Güney Afrika yok olmaya başladı.
Yok olmaya başladı.
Ve oyun
Türkiye anarşi içinde. Tedavi %6. Çok zor yani. Şimdi herkes ölüyor. 633 bin kişi. 120 bin kişi sıfır.
Çin ama.
İpucu dünya menüsü yararlı. Ha daha tamam, dünyada varmış.
Çin'inkiydi o. Çin öldü.
Dünya son 1000 son 600 147 bin 17 bin 3 bin ve 0.
Ve 1 milyon öldü 0.
Kazandık.
Yenilgi?
Evet.
Ömer Thomas öldürdü, bazı sağlık insanları kurtulmaya başardı.
Tamam, bir şey olmaz.
Ah lan.
Bir şey olmaz.
Ama herkes ölmüştü bak. Arkadaşlar
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
bu videonun da sonu. Bye bye.
Bye.
Abone.